Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir diş beyazlatma videosu çekiyorum. Dişlerinizi evde 1 ton 2 ton nasıl açabilirsiniz ve bunu günlük nasıl yapabilirsiniz? Dişlerinize zarar vermeden dişlerinizin üzerindeki lekeleri nasıl temizleyebilirsiniz? Diş taşlarınızı nasıl zamanla düzenli olarak kullandığınız zaman temizleyebilirsiniz? Size püf noktalarıyla bir macun gibi basit bir şey hazırlayacağım. Öncelikle şöyle macunumuza başlamadan önce kanallar kısmında Evimin Lezzetleri yemek kanalıma da bakıp oradan sevdiklerinizle paylaşırsanız, bana da destek, abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Şöyle şu anda ben tek kullanımlık yapmak istiyorum. Yarım çay kaşığı kadar şöyle karbonat alıyorum. Karbonat yüzyıllardır kullanılan, temizlikte ve diş temizliğinde kullanılan bir malzeme. Kesinlikle dişlere zarar vermez. Dişleri çizmez. Bu karbonatla ilgili çok fazla yorum alıyorum. Kesinlikle ben kendim kullanıyorum. Kendim kullanmadığım şeyi size önermem. Zarar vereceğini düşündüğüm şeyi size önermem. Mutlaka deneyin. Şöyle karbonatı daha çok yumuşatmak için ve pütürlüğünü arttırabilmek için bir yarım çay kaşığı kadar pirinç unu kullanıyorum. Üzerine macun kıvamına gelene kadar bir çay kaşığı kadar limon suyu kullanıyorum. Limon suyu kesinlikle zarar vermiyor. Ağız içerisindeki enfeksiyonları kırıyor. Dişler üzerindeki sararmaları ve kötü kokuyu engelliyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar da elma sirkesi kullanıyorum. Sirke de aynı şekilde gargaralarda, dişlerde beyazlatmak için, diş taşını temizlemek için ve ağız içindeki enfeksiyonu kırmak için, kötü kokuyu kırmak için zaten kullanılan ve önerilen bir malzeme. Şöyle az oldu. Bir krem kıvamına gelecek. Bir çay kaşığı daha ekliyorum. Bu tek kullanımlık. Şöyle macun kıvamına gelene kadar iyice karıştırın. Daha sonra 2-3 dakika kadar dişlerinizi bu macunla yatmadan önce fırçalayın. Üzerine bir şey yemeyin. Yani bu sabaha kadar ağzınızda etkisi kalacak olan bir malzeme. Ağız içindeki kokuyu da enfeksiyonu da yok edecektir. Dişlerinizin daha sağlıklı ve daha temiz görünmesine destek çıkacaktır. Şöyle gece uyumadan önce alın. Diş fırçanızın üzerine koyun.
Dişlerinizi macunla fırçalar gibi fırçalayın. Ardından bol suyla da durulayın. Üzerine de hiçbir şey yemeden yatın. Bunu bu günlük kullanılmaya uygun gece yapıp uyuyabilirsiniz. 3-4 kullanımdan sonra dişlerinizdeki renk eşitsizliğini, yani lekelerin, sararmaların, kötü görüntünün tamamen temizlendiğini göreceksiniz. Bunu biz denedik. Çok hoşumuza gitti. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Mesajlarınızı yazabilirsiniz. Hoşça kalın.